İzleyenlerim merhabalar. Burası Aydın Didim. Değerli izleyenlerim, burada sizlere bir arsa tanıtmaya çalışacağım. Arsamız 288 metrekare, 3 kat imarlı, imara açık, hemen inşaata başlayıp yapabilirsiniz ve yaptırabilirsiniz değerli izleyenlerim. Evet, mahallemiz görmüş olduğunuz gibi yerleşim alanı içerisinde. Hatta şu arabaların geçmiş olduğu yer Çarşı Caddesi, bu ara cadde. Yani Çarşı Caddesi'nin yaklaşık olarak 100 metre mesafede arsamız değerli izleyenlerimiz. Arsamızın fiyatı 2 milyon 900 bin TL. Evet, 2 milyon 900 bin TL, 3 kat imarlı, 6 dairelik bir arsamız Didim'de değerli izleyenlerim. Tabii ki Aydın'a göre fiyatlar Didim'de, Kuşadası'nda günümüz şartlara göre evet fiyatları yüksek. Burada daire fiyatları değerli izleyenlerim şu anda bu konumdan bahsediyorum. Bu konumda şu anda 2+1 daire fiyatları 1 milyon 750 bin TL 2+1'ler, 1+1'ler 1350, 3+1 dublekslerin fiyatları bu bölgede 2 milyon 800 bin lira. Evet. Yani 2 milyon 800 bin lira dedim, çatı dubleksleri fiyatları 2 milyon 800 bin TL. Biz burada 288 metrekare 3 kat imarlı arsamızın bulunduğu konum. Evet. Bu direğe sıfır, asfalta ana yola sokak buralar. Sıfır konumda bir arsamız değerli izleyenlerim. Yatırım yapmak isteyen, Didim'de evim olsun kat karşı vermek isteyen değerli izleyenlerim, burası şu anda kat karşı versek ve verseniz %50 çok rahat verebilirim. Evet, %50 6 daireden 3 daire sizin, 3 daire müteahhit kardeşimize kalır değerli izleyenlerim. Evet, arsamız görmüş olduğunuz gibi bu elektrik direğine paralel. Evet, cephesi doğu cepheli, 3 kat imarlı. Didim'de arsa almak isteyenler, ev alamayan arkadaşlarımız için bunu özellikle yardımcı olmaya çalışırız. Siz değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim için tavsiyede bulunurum. Evet, bu araçların geçmiş olduğu yer Çarşı Caddesi değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Caddesi. Biz bölgenin yerlisi olarak, Aydın'ın yerlisi olarak Aydın merkezde ve Didim'de gibi yerlerde şubelerimiz mevcut. Buralarda gayrimenkul işi yapıyoruz.
Evet, sizlere de yardımcı olma çabası içerisinde bütün samimiyetimle yardımcı olurum değerli izleyenlerim. Beni 7-24 saat yurt içi, yurt dışı WhatsApp üzerinde ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Demiş olduğum gibi %50 şu anda çok rahatlıkla müteahhite kart karşılığı verebileceğim bir arsa. Evet, bu yeşil alan olan yer arsamız. Hep birlikte tekrar görelim. 6 daire çıkar, 3 daire karşına buraya kat karşı çok rahatlıkla verebilirsiniz. Fiyatı 2 milyon 900 bin TL değerli izleyenlerim. Evet, 3 kat imarlı. Görmüş olduğunuz gibi bakın 3 kat bölgenin imarı. Arsamız burası. Yol cephe. Didim'de gayrimenkul alamayan değerli izleyenlerim için bu arsaya tavsiye ederim. Fiyatı bugün için çevre fiyatlarını kıyasladığım zaman orta şekerli bir yer burası. Evet, burada 3,5 milyon isteyenler de var arsaları. Evet, bu kardeşimiz 2 milyon 900 bin TL bir fiyat istiyor. Az bir pazarlığımız yapacağımıza kendisi bana söyledi. Sizlerden yine de telefonlarını görüştürürüm, yardımcı olurum değerli izleyenlerim. Evet, kanalımızda kalın. Bizi izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın Umur'dan arsa almak isteyen değerli izleyenlerim için orada daha hesaplı arsalar tabii ki. Her yerde sizlere yardımcı olabileceğimize şimdiden söz veriyorum. Kanalımızı lütfen abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bizleri desteklerinizi esirgemeyin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Didim'den sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli izleyenlerim.